Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizinle çekim yasası üzerine konuşacağız ama bu sefer biraz daha farklı şeylerden bahsedeceğiz. Çekim yasası ile alakalı, manifestle alakalı diğer videolarımı izlemeyenler de hemen şuradan ulaşabilirler videolara. Bugün asıl konuşmak istediğim konu şu. Videolarımın altına gelen yorumlarda, dışarıda konuştuğum insanlarda, zaman zaman kendi yakın çevremden duyduklarımdan da hep şu çıkarımı yapabiliyorum ve hep şunu duyuyorum. Ben çekim yasasını kullanamıyorum. Ben manifestlediğimi düşünüyorum ama ne yazık ki ben hiçbir şey yapamıyorum. Ben o hayalini kurduğum hiçbir şeyi hala yaşayamıyorum. Bu çekim yasası bir bende mi çalışmıyor? Bu manifestler bir bende mi işe yaramıyor? Diyenleri görüyorum. Bugün bu konudan konuşacağız arkadaşlar. Şimdi çekim yasası dediğimiz şey en baştan da bahsettiğimiz gibi aslında bizim evrenden talep etme durumumuzdur. Evrende sınırsız bir güç, sınırsız bir merhamet, sınırsız bir varlık var arkadaşlar. Bu varlığı her anlamda düşünebilirsiniz. Maddi, manevi. Ve sizin yapacağınız tek şey bu noktada aslında istemek. Kişiler ve toplumlar inancı fark etmeksizin inandığı şeye önce bağlılık duyar, daha sonra da ondan talepkar olur. Bu talepkarlık aslında yanlış bir şey değil arkadaşlar. Bu zaten bizim dinimizde de olan bir şey. Allah da bunu zaten diyor değil mi? Benden iste. İste benden diyor. Çünkü zaten bu evrenin, bu sonsuz galaksinin, bu sonsuzluğun sahibi olan Allah. Ve biz ondan istiyoruz bunu. Ben o araba binemem, ben o evi alamam, ben öyle bir şeye sahip olamam diyoruz ya bazen. Şimdi peki neden olmuyor? Yani istediğimiz şeyleri kendimize neden çekemiyoruz? Artı olarak istediğimizi değil de istemediğimiz şeyleri nasıl kendimize çekebiliyoruz? Çünkü evren senin zihninden geçenleri olumlu mu ya da olumsuz mu olarak algılamaz. Senin zihninden geçen her şeyi emir olarak kabul eder ve sana bunu verir. İlk yapmanız gereken şey zihninizi susturmak. Başınıza gelmesini istemediğiniz bir olayın içine düşüyorsunuz. Ve sonrasında dönüp diyorsunuz ki ben biliyordum böyle olacağını. Aslında şöyle oluyor. Sen başından beri bu yolculuk esnasında o kadar o negatif olan o düşünceye odaklı oluyorsun ki. Ve sonra diyorsun ki ben biliyordum böyle olacağını işte. Mesele bu değil aslında. Sen o kadar çok o frekanstaydın ki. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Aldatma, parasızlık, atanamama, üniversiteyi kazanamama, işten çıkarılma, böyle negatif bütün her şey şuralarda olsun, tamam mı? Biz onlara ne kadar onlara böyle dönüp bakarsak o kadar o şey bizim hayatımızı ne yazık ki esir alıyor. O yüzden sizin onları gerçekten görmemeniz gerekiyor. Onlar şurada arkada bir yerde konuşmaya devam edebilir. Ama siz onları şu anki hayatınıza, şu anki gündeminize almamanız gerekiyor. Bu bugünkü devirde, bugünkü şartlarda biliyorum kolay değil. Özellikle ekonomik anlamda zorlanan bir ülkede yaşıyorsak şayet Bu negatif düşünceler ne yazık ki sürekli her yerde olabiliyor. Bunu sen düşünmesen bile senin çevren düşünüyor. Sen o negatif düşünceyi ne kadar görmezden gelmeye çalışsan da ne yazık ki bazen çevren buna izin vermeyebilir. İş hayatın olabilir, akrabaların olabilir, arkadaş çevren olabilir, sokakta gördüğün herhangi bir insan bile olabilir. Sen örnek veriyorum çok motive olmuş bir şekilde zayıflamaya çalışan bir insansın. Ya da çok güzel bir işe gireceğini biliyorsun. Buna inancın çok. Ya da örnek veriyorum çok mutlu bir evlilik yaşayacağını, bunun bir gün sana geleceğini biliyorsun. Ya da borçlarının biteceğini, bunları biliyorsun, inanıyorsun. Bunlar zihninde var. Ama sen ne yazık ki o negatif insanlarla bir araya geldiğinde hop o insan diyor ki ne oldu? İş bulamadın mı hala? Veya ya kaç yaşına geldin hala evde kaldın. Yok vallahi artık daha bu saatten sonra evlenmesen ne zaman evleneceksin, ne zaman çocuk yapacaksın? Veya ay ne kadar kilo almışsın ya. Ay yok vallahi seni çok kötü gördüm. Sen zayıfla bir an önce. Buna benzer birçok şey ne yazık ki yaşadığımız için negatif insanlarla, negatif ortamlarla bir araya geldiğimiz zaman biz ne kadar pozitif düşünsek de ne kadar pollyanna olmaya çalışsak da ne yazık ki bu çok mümkün olmuyor. Bir kere burada eğer çevreyle alakalı bir durumsa oradan uzaklaşma şansınız varsa uzaklaşın. Size burada önerebileceğim ilk şey bu olabilir. Yani negatif bir ortamdasınız. İş arkadaşları olur, dediğim gibi akraba olur, aile olur. Yani ne olursa olsun eğer sizin gerçekten zihninizde yapabileceğiniz şeyi düşürecek, sizin frekansınızı düşürecek, bu noktada inancınızı düşürecek insanlar varsa siz bunu biliyorsanız olumlu gideceğim oraya, olumsuz döneceğim dediğiniz bir durum, bir insan çevresi varsa oraya bir kere girmeyin o çevreye. Ha girdiniz şayet mümkün olduğunca hızlı bir şekilde ortamdan kalkın. Benim bir diğer yaptığım bir şey daha var. Özellikle sevmediğim insanlarla bir araya geleceğim bir ortama giriyorsam ya da sevmediğim demeyeyim de negatif enerjisini hissedebileceğim bir insanla aynı ortama girmeden önce ben kendime fermuarlama taktiği yapıyorum arkadaşlar. Ben o insanla karşılaşmadan önce, genelde bazen evden çıkmadan önce de yapıyorum bunu. Ayak baş parmağımdan kafamın böyle en üstüne kadar bir fermuar olduğunu düşünüyorum. Ve kendimi, enerjimi, frekansımı düşürecek o ortama girmeden önce o fermuarı böyle aşağıdan yukarıya doğru çektiğimi hayal ediyorum. Ve bunu yaparken bir ışık bulutunun, bir ışık süzmesinin içinde kendimi hayal ediyorum. İmgeleme yapmak çok önemli arkadaşlar. Çünkü beyin bir şeyin gerçek olup olmadığını algılayamıyor aslında. Yani siz ona verdiğiniz bir bilgiyi, verdiğiniz bir düşünceyi o demiyor mesela. Ben şu an bunu gerçekten yaşıyor muyum? Yoksa bu sadece bir hayal mi demiyor. O yüzden bunu yaptığınız zaman gerçekten kendinizi böyle bir korumaya almış ve kendinizi güvende hissediyor olacaksınız. Bunun arkadaşlar böyle bilimsel bir açıklaması yok bu arada. Ya da ben size böyle bilimsel bir kanıt bununla alakalı sunmuyorum. Ama bazı şeyler gerçekten bilimin açıklayamadığı, mantığın bile açıklayamadığı boyutta oluyor. Ve bunları yaşıyoruz hepimiz aslında farkında olmadan. Önemli olan buna inanç göstermemiz. Bunu deneyin. Zaten kaybedecek hiçbir şeyiniz yok ki. Bir ortama gitmeden bunu inanarak, gözünüzde imgelendirerek yapın. Kendinizi kapatın, öyle gidin oraya. Bir diğer şey de eğer karşınızdaki insan negatif duygularını Kusuyorsa ve sizi bir nevi çöp kutusu gibi görüyorsa elinizle göbek deliğinizi kapatın. Çünkü göbek deliğimiz biliyorsunuz biz daha dünyadaki ilk nefesimizi almadan anne karnında başlayan yolculuğumuzda bizim hayatta olmamızı sağlayan bizim eşlikçimiz, bizim gıdamızı sağlayan, bizi oluşturan, bizi var eden kordonun aslında izi. Annemizin karnındayken bizi besleyen o hayati kordon göbek deliğimize bağlıydı. Aslında geldiğimiz noktayı ne kadar aslında acemi bir varlıkken nasıl evrildiğimizi anlamamız için aslında belki de Allah'ın bizim vücudumuzda bıraktığı çok güzel bir izdir belki bu. Çünkü Allah istese belki o göbek deliğini de kapatabilirdi, değil mi? Yani neden kapanamasın? Belki biz doğduktan sonra o da böyle bir yara gibi belki düzelebilirdi ama o kordon sayesinde biz annemize bağlıydık ve o sayede besleniyorduk. Bizim merkezimiz burası arkadaşlar. O yüzden o göbek deliğimizi elimizle kapattığımız zaman, yani merkezimizi daha doğrusu korumaya aldığımız zaman karşımızdaki insanın da o negatif konuşmaları, söylemleri bizi teğet geçiyor. Dışarıdan gelen bütün negatifliği kapattık diyelim. Artık kendi içimizdeki negatifle baş etme zamanı geliyor ve bu daha zor arkadaşlar. Şimdi siz bir şeye olan inancınız eğer şu iç tarafta, iç dünyanızda yoksa ne olursa olsun elinize imkan çıksa da ayağınıza o top değse de kale boş olsa da siz o golü atamazsınız arkadaşlar. O yüzden ilk önce şu zihninizden, kalbinizden bir şeyi edinebileceğinize dair umudunuzun kaybolmaması lazım. Bazen zihnimizden geçen kötü senaryolara o kadar çok odaklanıyoruz ki hayatımızda olan veya olabilecek güzel hiçbir şeye odaklanamıyoruz. Aslında bunun da altında yatan şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kendini sevmemek ve kendine güzel şeyleri layık görmemek. Bence asıl mesele burada biliyor musunuz arkadaşlar? Bir şeyi kendine layık görmek, kendini o noktada hayal etmek ve bundan daha büyük bir şey daha söyleyecek olursam size, gerçekten ne istediğinizi bilmemek. Bir düşünün. Hadi şu an bir şeyi, çok istediğim bir şeyi manifeste dediğimde aklından ne geçiyor şu an mesela? Bunu lütfen yorumlara yazmanı istiyorum şu an. Tam şu an aklından, içinden en çok geçirdiğin, olmasını en çok istediğin şeyi lütfen şu an yorumlara yazmanı istiyorum. Bunu yazdıktan sonra da kendine şunu sormanı istiyorum. Bu şeyi gerçekten ben mi istiyorum yoksa bana bunu toplum mu dayatıyor? Örnek veriyorum, belki yazıyor biri şu an. Çocuğum olsun istiyorum. Peki sen gerçekten gerçekten çocuğun olsun istediğin için mi bunu düşünüyorsun? Bunu istiyorsun evrenden? Yoksa artık 5-6 yıldır evlisiniz, artık çocuk yap dediler diye mi? Etrafta toplum baskısı ya da arkadaşlarının çocukları olduğu için kendinde bu anneliği görmek istediğin için mi anne olmak istiyorsun? O yüzden mi çocuk sahibi olmak istiyorsun? Bunu bir sorgulaman gerekiyor. Veya başka biri şu an çalıştığım iş yerinde maaşımın artmasını istiyorum. Yükselmek istiyorum. Peki şunu bir düşünmen gerekiyor. Sen gerçekten o çalıştığın işte mutlu musun? Sen gerçekten gerçekten O musun? O yaptığın iş misin? Veya o işte aldığın maaş, eline gelen o para, sevmediğin bir şeye harcayacağım bir para mı acaba? Belki gerçekten maaşın artacak ama öyle akbabalar var ki etrafında o artan paranın kokusunu alıp direkt üşüşen insanlar mı var? Belki de gerçekten bunu mu düşünüyorsun? Anlatabiliyor muyum? Maaşın artsın istiyorsun ama o akbabalar da üşüşsün istemiyorsun bir taraftan. Veyahut ev almak istiyorsun kendine ama bir taraftan da oturduğun yer o kadar sana güvenli bir alan geliyor ki yıllardır işte belki doğup büyüdüğün bir semttesin veya çıktığın zaman esnafı tanıyorsun. Farklı bir yer sana daha korkutucu geliyor. Nasıl yaparım? Nasıl insanlar vardır acaba orada? Belki de bu yüzden taşınamıyor olabilir misin? Veyahut yazıyorsun şu an. Evlilik teklifi almak istiyorum. Sevgilim bana evlilik teklif etsin istiyorum. Evlenmek istiyorum. Ama evlenemiyorsun. Peki gerçekten evlenmek istiyor musun? Belki de sorumluluk almak istemediğin için aslında içten içe evlenmek istemediğini hiç düşünebiliyor musun? Belki de o yüzden evlilik teklifi almıyorsun. Bu kadar basit işte arkadaşlar her şey. Bir şeyi ben istiyorum, ben arabam olsun istiyorum ama aslında içimde bir yerde o kadar çok arabadan korkuyorum ki veyahut başıma bir şey gelmesinden korkuyorum ki. İşte çekim yasası çalışmıyor. Manifest yapamıyorum. Ben zengin olamıyorum. Ben ev alamıyorum. Ben evlenemiyorum. Çocuk yapamıyorum. Mutlu olamıyorum. Aslında bunların hepsinde belki de gerçekten istemiyor olabilir misiniz? Bunu gerçekten düşünmenizi istiyorum. Çünkü bu bence üzerine çok fazla düşünülmesi gereken bir şey. Belki de gerçekten bazı sorunlarımız çözülsün istemediğimiz için, belki kıtlık bilincini sevdiğimiz için, belki insanlar bize acısın bunu sevdiğimiz için belki o gecekondudan, o rutubetli evden çıkamıyoruz. O okulu okumak istiyor musun? Kazandım demek için mi gitmek istiyorsun oraya? Sen gerçekten anne olmak istiyor musun? Baba olmak istiyor musun? Yoksa sadece olmak için mi oluyorsun? Sen gerçekten zengin olmak istiyor musun? Yoksa insanların sana acıması içten içe hoşuna mı gidiyor? Bu senin acaba çocukluktaki nasıl bir eksikliğini, nasıl bir yaranı kapatıyor? Belki de insanların senin sürekli sırtını sıvazlamasına, sana geçer geçer demesine ihtiyacın var. İşte burada dönüp bazı şeylere bakmak gerekiyor arkadaşlar. Bugün bu videoyu izledikten sonra yapmanızı istediğim tek şey, bunu emin olun ben de yapacağım. Oturup düşünmeniz. Ben gerçekten hangi sorunlarım çözülsün istiyorum ya da çözülmesini istediğim şeyler gerçekten benim sorunlarım mı? Ve unutursan şunu hatırlamanı istiyorum. İnsan kendine, gerçekten kendine layık gördüğü hayatı yaşar. Sen kendine nasıl bir hayatı layık görüyorsun? Ya da başkalarının sana layık gördüğü hayatı mı yaşamayı tercih ediyorsun? Seçim senin.